Bu köpekler yirmi günlük köpekler. Bunların daha yürüme şansı sıfır.
Pislik içinde ölmek üzereydiler. Yürüyemeyen, sesi bile çıkmayan altı yavru köpek Ankara'da foseptik çukurunda bulundu.
Bulduğumuzda zaten hipotermiye girmiş durumdalardı. Hiçbir şekilde hareket yoktu. Masaj falan yapmaya çalıştık ama hiçbir tepki yoktu, yoktu ve artık zaman kaybetmemiz gerektiğini düşündük. Apar topar kliniğe yetiştirdik.
Patiliköy isimli Hayvanseverler Derneği üyeleri, Gölbaşı ilçesinde bir arazide yavru köpeklerin foseptik çukurunda olduğu ihbarını aldı. İhbar eden kişi köpeklerin foseptik çukuruna düştüğünü söyledi ama köpekleri kurtaran hayvanseverlere göre bu mümkün değil.
Bu köpekler yürüyemez, mümkün değil yürümeleri ve foseptik çukurunun kalın bir kapağı kaldırılıp bir kenara konulmuş. Bizim düşüncemiz, e, tabii ki bunların atıldığını düşünüyorum ben net olarak.
Yok ya, yaşıyor daha ya.
Yok abi, gitmiş o ya.
Ya daha yaşıyor ya.
Köpeklerin kurtarılış anı ise kameralara yansıdı. Donmak üzere olan ve zorlukla nefes alan yavru köpekler veterinere götürüldü, kuvöze alındı. Ancak durumları kritik, tedavileri sürüyor.